İşte sorunlarımızı konuşmaktan falan bahsediyoruz ama yani çağımız böyle biraz mesaj, e-mail falan çağı.
Hı
Yani her şeyimizi bu WhatsApp üzerinden. Yani hatta ben böyle bir sürü insanın şeyinde bile görüyorum. Beni mesajla çözebileceksek beni arama diyorlar mesela.
hı. Hı.
Yani sözlü olarak konuşmak yerine mesajla ya da yazıyla birbirimize derdimizi anlatmayı tercih ediyoruz ama bazen de anlatmak istediğimiz şeyi doğru dilde anlatamadığımız zamanlar oluyor.
Evet. Hı hı.
Ben onu da fark ediyorum.
Hı
Hele bir de hızlı bir şekilde yazışıyorsak mesela. Nasıl bir şey yapmak lazım o zaman?
hı. Ya ben tabii iletişimin mümkün olabildiğince yüz yüze ve sözel olanından yana oluyorum.
Sözlü, evet. Tamam.
Ama günün dünyası bu. Meslek hayatımın 17 yılı boyunca ergenlerle ve genç yetişkinlerle çalıştım.
Peki.
Jargona müthiş hakimimdir, küfür argo inanılmaz.
Tamam.
Aynı zamanda günlük dillerinde onların kısaltmaları var vesaireleri var. Orada da bir dil bulmak. Hani gerçekten emojilerin de bir dili var mesela baktığın zaman. Ama tek şunu önerebilirim. İletişim yazılı olarak kitlendiğinde ve mesela örnek olarak vereceğim, o günlük dilde trip atma cümlelerine dönüştüğünde peki falan vardır ya mesela.
Hep. Ben. <laughs> Evet tamam peki peki.
<laughs> Oralarda bir konuşalım sakinleştikten sonra.
Tamam okey.
Çünkü belki de bir dakikada halledilecek mevzu yazının diliyle kilitlendi kaldı.
Evet tamam.
Bence sözel iletişim en doğrusu.